Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 15 Haziran 2020 duygu ve düşüncelerimle sizlerle beraberiz. Ya konuşmayayım, konuşmayayım, konuşmayayım diyordum ama konuşma ihtiyacı duymaya başladım. Diyeceksiniz ki neden ve ne hakkında? Şimdi hani bu bazı bankalarımızın yönetim kurullarına atanan insanlarla ilgili mevzular var ortalıkta. İşte onunla ilgili tabii ki. Bunlardan bir tanesi milli güreşçi Hamza Yerlikaya. Tabii ki milli güreşçi Türk bayrağını göndere defalarca çektiği olimpiyat şampiyonluğu, dünya şampiyonluğu var, şu var, bu var da. Fakat unutulmaması gereken önemli bir mevzu daha var. Nedir bu önemli mevzu? Onu da söylemekte fayda var. Bu adam sahte diploma sahibi. Öz Türkçesi sahtekar. Sportif başarılarından bahsetmiyorum. Sahte diploma davası devam ediyor diyorlar. Ben bilmiyorum. Davayı takip etmiyorum. Ne diyelim? Ne diyelim? Konuşulacak ne var? Anlatmamı istediğiniz bir şey var mı? Yani sahte diploma davası olan, sahte diplomada sahtekarlık yapan bir insanı sen herhangi bir bankanın yönetim kuruluna atıyorsun. Ve bunun üzerine konuşmak. Yok, konuşmaya gerek yok. Neden gerek yok? Hepiniz biliyorsunuz yani. İşte bu adam şöyle yaptı, böyle yaptı. Tamam, yaptı, güzel. Sporcu olarak takdir ediyorum kendisini. Ha, bir insan olarak sahtekar bir insanı takdir etmemi benden bekleyemezsiniz. Bir insan olarak sahtekar bir insanı benden takdir etmemi bekleyemezsiniz. Yalancıyı takdir etmemi bekleyemezsiniz. Yalan söyleyeni sevmem. Konuşacak başka bir şey var mı? Söyleyebileceğimiz başka bir şey var mı? Yok. Sigara içmeyin, onu söyleyeyim size. Sigara sağlığa zararlı. Siktir edin. Her gün söylüyorum zaten. Sen niye içiyorsun diyenler olabilir. Ben içiyorum kardeşim. Boş verin beni. Ya nereden nereye? Milli güreşçimiz şu bu banka yönetim kurulu üyesi. Hani bu işi becerebilecek daha bu işe uygun, sahtekar olmayan başka birisi yok.
Hamza Yerlikaya'nın herhangi bir bankayla ilişkisi kredi alıp vermek, banka hesabı olması, para çekmesi, para yatırması dışında ne olabilir ki? Bu adamı siz böyle bir göreve atıyorsunuz. Ondan sonra da insanların ve benim ağzıma laf veriyorsunuz. Ama hani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu derler ya. Bu adamın vasfı ne? Güreşçi olmanın dışında bir bankanın yönetim kurulunda olması niye gerekli bu adam için yani? Olmasın. Bakın, sporcu kişiliğine tek bir laf söyleyemem. Ama şahsi kişiliğine sahtekar diyorum kardeşim. Yani davası varmış bu adamın. Evrakta sahtecilik yani. Bunlar suç değil mi? Evet Türkiye'm, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, yurdum insanları, dünya vatandaşları. Neyi hak ederseniz hep onu yaşarsınız. Ne bir eksik ne bir fazla.